Hasta yatak yaralarını nasıl önleyebiliriz? Hasta yatak yaraları uzun süreli yatış veya hareketsizlik nedeniyle ciltte ve cilt altındaki dokularda oluşan yaralardır. Bunları önlemek için hastanın pozisyonunu en az 2 saatte bir düzenli olarak değiştirmek, basınç noktalarına giden yükü azaltarak yaraların oluşmasını önleyebilir. Hava veya jel dolu yataklar ve yastıkların kullanılması basıncı dağıtarak cilt üzerindeki stresi azaltır. Hastanın cildi temiz ve kuru tutulmalıdır. Çünkü iltihaplı cilt hastalıkları vücuda çok kolay yayılan ve hızlı kötüleşme sağlayan durumlardır. Burada kuruluktan kasıt terleyebilecek bölgelerin cilt katlantı noktalarının kuru kalmasına özen göstermektir. Nemli ve havasız cilt bölümleri dermatolojik hastalık patojenlerinin çoğalması için güzel ortamlardır. El yüzü, diz ve bacak gibi diğer kuruyabilecek bölgeler için ise nemlendirici kullanılması gerekir ve ek olarak yatak yaralarının düzenli olarak kontrol edilmesi faydalıdır. Hastanın durumuna uygun egzersizler ve hareketler kan dolaşımını arttırarak cilt sağlığını destekler. Yatak ve çarşafların düzenli olarak temizlenmesi enfeksiyon riskini azaltır. Kalça, topuk, dirsek ve omuz gibi basınca maruz kalan riskli bölgelerin düzenli olarak kontrol edilmesi erken müdahale imkanı sağlar. Bu önlemler yatak yaralarının oluşumunu büyük ölçüde engelleyebilir. Ancak mevcut yaralar varsa veya risk yüksekse bir sağlık profesyoneline danışmak önemlidir. Canped sosyal medya kanallarını takip etmeyi ve varsa sorularınızı iletmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.